Selam arkadaşlar ve bugün Brawl Stars oynuyoruz. Başladık. Her kazanmada ödül aldığımız için kazanmamız gerekiyor. Yani oyunun temeli de bu. Kazanmak. Hayır. Ya. Hayır. Yani ben de Fang seçeceğim. Ben de Fang seçeceğim. Ne yapacaksın şimdi? Ben de Fang seçerim ki. Kimse yok. Başladık. Bir saniye arkadaşlar. Ee, sesi düzeltmek için kaydı durdurmuştum da. Ee, yine başlayabiliriz.
Wanna fight the Fang?
Hop hop. Şu Olli'ye dalalım. Ya Olli koşma ya. Teke tek atak işte. Nereye gidiyorsun ya Mortis? Aha. Eksi Mortis. Ya eksi Mortis. Ya Mortis nereye gidiyor ya? Hop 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 hop. Hayır. Olli. Tamam. Vay pusucu. Vay pusucu. Pusma ya. Spike to the Spike. Spike'la ben iyi oynadığıma göre. Bu ara bir şey fark ettim. Niyeyse hiç kimse uzun videolarımı izlemiyor. Sadece kısa olanları izliyorlar. Niyeyse. Tabii ki.
Ona göre daha çok kısa video çıkarıyorum. Hop. Bak. Koşmasaydı alırdık onu ha. Diyorum şu Spike'ın aksesuarı var ya. Mükemmel mükemmel bak. Birisi yana gelirse bu aksesuarı bastım mı? Frank olsun. doksan dokuz yükü olsun onu yenersin bak. Öyle bir güçlü aksesuar ki. Bak üstüme kit atlasın. Üstüme kit atlasın o aksesuarı basacağım bak. Kit yok mu? Hadi. Kit filan varsa üstüme atlasın. Bu ara bu videoyu izleyen arkadaşım Mustafa. Ee, bu videoyu izliyorsan sana selam. Hatta senin için bu videonun adını e, e, Sait ile Mustafa koyacağım. E, Sait ile Mustafa Brawl Stars koyacağım hatta. Açıyoruz kutuyu. Hiçbir şey. Zaten bunlardan bir şey çıkmıyor ya. Çok şanssızlar. Yükleri kırıyoruz. Hop hop. Squeak var. Squeak. Hop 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 hop. Bak Squeak. Squeak. Hayır. Squeak. Hadi be. Ya. Oh. Güzel. Aferin Shelly. Ya takım ol deyip duruyor ya. Bir şey diyorum arkadaşlar. Bunlar anlamıyor mu? Böyle dönüp arkadaş olmak yani oyunun kurallarıyla yasaklanmıştır Brawl Stars'ta. Tabi bir şey diyemem yani. Ben şu anda yapmayacağım tabi. Çünkü tek hesaplaşma açıyorsan takımsız. Takımlı istiyorsan ikili hesaplaşma filan aç. Of. Artı bir. Ya su, su yakın zamandaki takım arkadaşlar, benim arkadaşımın adı da Su da. Kendi arkadaşım girmiş sanıyorum ya. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.